Dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en özverili ve saygıdeğer unsurlarıdır.
Öğretmenler, Cumhuriyet fikren, ilmen, fenen, bedenen kuvvetli ve yüksek seciyeli muhafızlar ister. Yeni nesili bu nitelik ve kabiliyette yetiştirmek sizin elinizdedir.
Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve öğretimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk.
Yeni kuşak en büyük cumhuriyetçilik dersini bugünkü öğretmenler topluluğundan ve onların yetiştirecekleri öğretmenlerden alacaklardır.
Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet, henüz bir millet adını alma yeteneği kazanmamıştır.
Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder.
Eserinin üzerinde imzası olmayan yegâne sanatkâr öğretmendir.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.